Merhabalar Eren.
Merhabalar hocam, nasılsınız?
Teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Bugün ne yapacağız?
Bugün ufak bir Java projesi yapacağız. İsmi de kelime sayacı. İngilizcesi wordcounter.
Güzel.
İstersen birkaç tane hemen örnek uygulamaya bakalım. Sonra bir ufak bir tasarım yapalım.
İlk önce bir uygulamayı anlayalım, değil mi hocam?
Aynen. İlk önce bir uygulamayı anlayalım.
Ne işe yaradığını.
Ne yapmamız gerekiyor? Planlamasını yapalım yani bu işin.
Kodunu yazmak kolay zaten ondan sonra.
Aynen öyle. Evet. wordcounter.net diye bir tane uygulama buldum ben. Bir tane de örnek text yapıştırdım. Sonuçlarına baktım. Gördüğün gibi yukarıda kelimenin sayısı ve karakter sayısı, kullanılan karakter sayısı var textle ilgili.
Evet.
Eren'cim. Sağda güzel bir özellik bence ama sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Bence bunu
Kelime yoğunluğunu gösteren bir özellik.
kaç defa kullanıldığını gösteriyor. Bunu da ekleyebiliriz kendi projemize hocam bence.
Aynen.
Güzel bir özellikmiş.
Normalde biz basit bir biliyorsun kelime sayacı aslında düşünmüştük ama sağdaki özelliği de bence ekleyelim hani projeye.
Bence de eklenebilir.
Değil mi?
Gayet güzel olabilir. O zaman bu projeyi anladık gibi düşünüyorum.
Yani şimdi bu işin tasarımını yapmamız gerekiyor.
Şimdi ne yapmamız gerekiyor?
Yani ne kodlamayı, yani sınıfları nasıl tasarlayacağız? İşte hangi metotları kullanacağız? Hangi değişkenleri oluşturacağız vesaire. Bunların tasarımını yapacağız.
Hı hı.
Bir tane uygulama var. Ben internette çok kullanıyorum bunu. Appdiagrams.net veya Draw.io diye geçiyor adı. Boş bir diyagram oluşturuyorum.
Ha, diyagramlar için. Burada sınıfları mı göstereceğiz hocam?
Evet, burada kullanacağımız sınıfları tasarlayacağız.
Hı,
Nesne yönelimli programlamada biliyorsun nesne bir sınıf nesnenin aslında şablonunu tanımlıyor.
doğru.
Özelliklerini ve davranış biçimlerini gösterebiliyorsun bu diyagramda.
Metotlar ve veri elemanları.
Aynen öyle. Hemen ufak bir class yaptım, çıkardım.
Hocam bu UML de bir dil değil mi? Kendi başına bu diyagram.
Aynen. UML bir dil. Unified Modeling Language diye geçiyor adı. Bu temel çıkarmamızın sebebi aslında yazılım geliştiriciler ortak bir noktaya varsın diye ve hızlı, mesela kod yazmadan hızlı bir şekilde obje ve sınıf tasarımlarını nasıl yaparız? Yani hızlı bir şekilde analiz için çıkarılmış bir dil aslında. Yani müşteriye de mesela eğitim verip UML diyagram eğitimini verip mesela o konuda da mesela konuşmak ve anlaşabilmek için, feature'lar konusunda anlaşabilmek için de bazen UML diyagramlar öğretilir hani müşterilere vesaire veya teknik elemanlara, müşterinin teknik elemanlarına.
Ortak bir dil.
Ortak bir dil.
Herkesin kullanabileceği.
Aynen, herkesin kullanabileceği ortak bir dil aslında, anlaşabileceği bir dil. Basit bir dil.
Evet. Şimdi ilk önce sınıfımızı oluşturduk ismini.
Aynen. Word counter koyduk.
İçine ilk önce veri elemanı ekliyoruz değil mi hocam?
Aynen öyle. Bir tane değişken ekleyeceğiz. O da word counter. Text'i alıp Analiz sonucunu hazırladığı zaman bir tane değişkene kaydetmesi gerekiyor diye düşünüyorum ben. O yüzden result diye bir tane değişken koydum. Türü map olsun bence. Çünkü demiştik ki uygulamayı incelerken, örnek bir uygulamayı incelerken bir tane şey var, özellik var bu kelimelerin yoğunluğuyla, aynen density, yani kelimelerin ne kadar nasıl kullanılmış, ne kadar kullanılmış, bunun yoğunluğunu gösteren bir özellik vardı.
Density'leri.
Bunu yapabilmek için bunu bir map veri yapısında, yani bir harita veri yapısında tutmak gerektiğini düşünüyorum. Sen ne dersin?
Yani map'in özellikleri şey değil mi hocam? Bir key value'yu tutardı. Burada key'lerimiz string olarak o kelimeler.
Aynen öyle. Aynen.
Value'lerimiz de kaç defa kullanıldığını yoğunluk olarak hesaplayabiliriz yani. O yüzden map bence de mantıklı geldi bana.
Tamam. O zaman string türünde bir key'imiz ve integer türünde de bir value'muz olsun.
Çok güzel.
Tamam. Result değişkenini oluşturduk. Şimdi de bu word counter'ın yapması gereken davranışları gösterelim bir de. Yani hangi metotları kullanacak, bu text işlemini analiz ederken neler yapacak, onu bir tanımlayalım. Mesela bir tane metot tokenize.
Yazıyı ayırmamız lazım değil mi hocam?
Aynen ayırmamız lazım. Tokenize. Tokenize string diyelim hatta daha güzel olur. Daha açıklayıcı olur. Tokenize string word counter'a gönderilen bir text'i parçalamamızı sağlıyor. Bir diğer görevi ise mesela gereksiz karakterler var. Nokta, virgül, noktalı virgül. Bunları ortadan kaldırmak için aslında bu metodun bir diğer görevi de o olacak. Hani çünkü benim derdim ne? Kelimeleri saymak.
Doğru.
Tokenize işlemi bittikten sonra, yani aslında map kullanacağımız result değişkeninin anahtar kısımları dolduktan sonra bir de kelimelerin ne kadar olduğunu, yani value kısmını dolduracak bir metot lazım bize. Onu da count words diye yazabiliriz. Değil mi?
Evet, kesinlikle. Count words.
Genel itibariyle sınıf...
Ardından bu toString yazılır ya hocam genelde.
Heh. Tabii Eren.
Burada kullanabiliriz aslında değil mi? Sonucu döndürmek için. ToString metodu.
Sonucu döndürmek için. Aa, çok güzel. Çok güzel bir öneri.
Bir
Bence koyalım. ToString'i de
Genel olarak hep kullanılıyor ya hocam. Ondan biz de kullanalım.
<laughs> aynen öyle.
Proje.
Yani standart olarak bir sınıfın içerisini gösteren aslında toString metodu normalde. Biz result'ı doldurduktan sonra toString'i çağırırsak da result'ı aslında toString'in içine gömebiliriz dediğin gibi.
Kesinlikle.
Çok güzel bir öneri bence. Yapalım. Genel itibariyle aslında sınıfımız hazır. Biraz açayım, görünmüyor şu anda. Evet, şu an hazır. Result değişkenimiz, tokenize string, count words ve toString metotlarımız hazır.
Hocam şurada bir şey sorabilir miyim hemen?
Tabii sorabilirsin.
Şimdi sınıf isimleri Yüksek, yani ilk harfi yüksek başlayan camel case değil mi? Büyük harfle başlayan camel case.
Evet, doğru. Aynen. Hı.
Metot ve değişken isimlerinde biz ne yapıyoruz? Direkt lower camel case kullanıyoruz Java'da.
Aynen öyle.
Doğru mudur?
Doğru. Doğru. Bu bir de facto standart. Yani convention, Java Convention'ı. Java'nın kuralı değil bu bu arada. Yani dil kuralı değil. Normalde istediğin büyüklükte karakteri kullanıp bir metot ya da bir değişken yazabilirsin.
Doğru.
Bazı kuralları var tabii yine. Java'nın getirdiği zorunlu kural. Mesela sayılarla başlatamıyorsun. Değişken isimlerini veya class isimlerini, metot isimlerini. Tire ile başlatamıyorsun. Tire zaten aslında normalde reserved bir işlem aslında. Bu eksi işlemi mesela onu kullanamazsın. Artıyı da öyle, çarpıyı da öyle.
Keywords'leri kullanamazsın mesela, değil mi hocam?
Aynen öyle. Özel keyword'ler var.
Mesela int diyemezsin bir şeye, long diyemezsin.
Onları kullanamıyorsun.
Bunlar da değişken.
Değişken isimlerini int koyamazsın. Aynen. Hı.
Static public de diyemeyiz mesela en basiti.
Aynen öyle.
Anahtar sözcükler kullanılamıyor değişken ismi olarak bildiğim kadarıyla.
Doğru. Anahtar kelimeleri kullanamıyorsun.
Bir de okuması güzel oluyor değil mi hocam? Ben çok seviyorum ya. Lower camel case okuması bence çok rahat bir şey.
Ya evet, çok rahat. Bazı dillerde snake case ve başka convention'lar da var ama bence de camel case çok okunabilir bir dil bence. Yani okunabilir bir yapısı var.
Katılıyorum. Ya biz bir de application, yani bunun entry point'ini de yapalım bence ilk şey için hocam. Ne dersiniz?
Bence de evet, küçük bir proje.
Hı hı.
Entry point'ini de bence yazalım. Copy paste yapayım direkt. Bunların içindekini sileyim. Adını da yazabilirsem. <laughs> Evet, yazamadım.
<chuckles>
A few moments later.
Heh. App. Yazdım. Wordcounter app diye bir tane main class yazdım. Bu bizim uygulamamızın giriş noktası olacağı bir sınıf aslında. Peki bunu nereden anlayabiliyorum? Bir tane aslında metodu oluyor. O da adı main.
Main metodu.
Aynen. Meşhur main metodu. Statik bir metot olduğu için bunu underline etmemiz gerekiyor. UML'de bir kural bu. Public olduğu için önüne artı koyuyorum.
Metot olduğu için parantezlerini koyuyor muyuz hocam bir de?
Evet, koyalım. Doğru söylüyorsun. <laughs>
Diğerlerini de yaptık ya, ondan gördüm. Ondan şey.
Aynen, doğru.
Bir şey sorabilir miyim hocam?
Tabii.
Şimdi application sınıfında main metodunda mesela wordcounter sınıfından bir tane nesne yaratabiliriz ya. Biz bunu neden o sınıfa instance olarak yazalım?
Hı.
Mesela bunun bir nedeni var. Neden enkapsüle edelim bu sınıfa?
Yani main class'ını aslında encapsulate etmeye gerek yok ama ya bu sınıfın dışında başka bir yerde kullanmayacağım. Public olarak atamam çok bir mantığı yok aslında.
Hıı.
Eğer bu değişkeni public olarak kullanmam gerekiyorsa bir durumda o zaman public yaparım.
Anladım.
Ama yani gerek yok şu anda. Ama bir de tabii bir kural var yani biliyorsun nesne yönelimli programlamada.
Doğru.
Onu denemek lazım. Encapsulation diye geçiyor. Yani değişkeni kontrollü bir şekilde eriştirmemiz gerekiyor aslında kullanıcıya.
Hı hı.
Yoksa istemediğimiz durumlar oluşabilir. Öyle değil mi?
Doğru, doğru, doğru diyorsunuz. Çok fazla nesneyi manipüle edebiliriz yani dışarıdan, sınıf dışından.
Aynen öyle.
Bu yüzden wordcounter diye bir tane değişken açalım.
Doğru.
Çünkü biz wordcounter'ı bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Wordcounter sınıfının private değişkeni. Evet, onu da açtık. Biraz açalım, görünür hale getirelim.
Çok güzel.
Evet. Bu statik bir değişken niye oluyor? Sence Eren, biliyor musun?
Neden statik bir değişken oluyor? Yani statik olduğunda sınıf direkt çalıştırdığında o da üretiliyor heap'te bildiğim kadarıyla ve statik olmasını buradan ona değişiklik yapmayacağımız için mi?
Hı.
Sadece kullanacağımız için mi bu sınıfı?
Sadece kullanacağımız için statik yapabilirim. Ama statik olmasına da gerektirecek bir durum yok aslında burada.
Hı hı.
Hani aynen.
Değil mi?
Ama bence bunun statiğini kaldırabiliriz. Biraz statik yapmışız ama yanlış olmuş. <laughs> Bir düzelteyim bunu. Hemen underline'ını kaldıralım ve statik olmasından kurtaralım. Evet. Wordcounter değişkenimiz de hazır. Yani aslında genel itibariyle biz bir tasarım yaptık. Tabii burada şimdi wordcounter'ı bir değişken olarak, wordcounter app'te bir değişken olarak kullanıyoruz diye gösterdik.
Hı.
İlişkisini de göstermemiz lazım bence. Hemen onu da yapalım.
Doğru.
Ve diyoruz ki wordcounter app wordcounter sınıfını kullanır diye bir ilişki kurduk burada.
Hımm.
Tamam.
Doğru. O zaman kodlamaya geçebilir miyiz hocam bundan sonra?
Genel itibariyle
Bence okayiz. Anladık.
bence okeyiz.
Problemi de çözdük.
Aynen öyle. Programı da çözdük.
Benim
Tasarımı da yaptık. Mimari olarak uygulamamızın kodlama işlemine geçebiliriz.
Tasarımı. O zaman kod O zaman
İstersen bunu ikinci bölüme bırakalım kodlamayı. Ne dersin?
Tamam. 2. bölümde de kodlamamızı yaparız. Orası bence daha kolay. Bunları anladıktan sonra.
Aynen, orası daha kolay olacak. Aynen.
O zaman teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.